Hepinize selamlar MineGags ailesi. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın ilk videosu olan kanal S M P'sine başladık görmüş olduğunuz gibi. Bugün kanalımızın ilk videosu.
Hepiniz hoş geldiniz dostlar.
Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Az önce heyecandan ne diyeceğimi bilemedim. Ben Alihan.
Ben Koray.
Ben de Aleymen.
Evet arkadaşlar, başlar başlamaz böyle bir silerek geldik. Tabii biz önceden etraftaki çimleri falan biraz kırdık video güzel olsun diye. Evet, yanımızda direkt bir köy var. Şu an hemen oraya rushlıyoruz.
Aa, burada köy var beyler, hadi. Beyler bu arada demirci çıkarsa bir tane demircisi benim, haberiniz olsun. Yani iki tane çıkarsa
Tamam.
Ha, beş tane demirci çıkıyor zaten bir köyden.
bilmiyorum.
Bir tane çıkıyor benim bildiğim.
<laughs> Neyse.
Bakalım, aha elmalar varmış. Tüyü bırak, ekmekleri al, patatesleri de al.
Ben savaşları söylüyorum direkt.
Şu saman balyalarını alıyorum ben, ekmek yaparız beyler.
Burada çok bir şey bulamadım. Tamam.
Beyler bu arada e, ilk videodaki amacımız e, söylemeyi unuttu Alihan ama ilk videodaki amacımız direkt bir ev yapmak.
Ben
Haberiniz olsun,
beyler,
Aynen, kendi, kendimize
konuşamadım.
beyler zümrüt,
birazcık... Ne buldun, zümrüt mü?
zümrüt buldum hem de iki tane.
Tamam, iyi al.
Ben burada kitapçı buldum. Deniz şansı iki var.
Güzel.
Fakat birazcık pahalı bir büyü fiyatı.
Başkan saman balyalarını, ay başkan diyorum, Koray şu saman balyalarını falan sömür.
<laughs>
Ben aldım zaten. Yanınıza da yatak almayı unutmayın beyler.
Bu evi sömürdünüz mü?
Aldım.
Ben bilmiyorum da. Ben aşağı doğru gidiyorum.
Bakayım.
Ben aşağı doğru gideceğim birazcık.
Bu evi sömürdüm.
Ben orada
Aa, benim balta yapmam lazım. Dur iki dakika, şuradan hemen şey toplayayım, odun toplayayım. Demir golemi keseceğim.
Tamam. Aa beyler aşağıda da e, köy var.
Allah.
Aşağıda da köy var.
Tamam başkan ya.
Nasıl? Gideriz.
Ben direkt aşağıya gidiyorum.
Köylü suratıma kapıyı kapat.
Hop şunlardan da.
Ben aşağıdaki köydeyim şu anda. Çok güzel burası da. Burası hem de bayağı bir düzlük beyler.
Aa,
Bayağı bir
kaç tane blok var, tam kaldı. Demir golemi bulalım şimdi. Şunu da alayım da yanıma.
Yani dostlar artık neymişseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki öbürkü videolarımızdan da haberdar olun ve buna da ihtiyacımız var.
Evet.
Aa, oha nasıl koydu hayvan herif.
<laughs>
Hayır, yere düştüm. <laughs>
İlk videodan geberdi.
Salak gibi shift'e basmadım ya. Önce ufak bir iş kazası nedeniyle geberip gittim.
<laughs> İnşaatlarını atayım hala, yanlışlıkla aldım.
<laughs> Ben bu arada e, direkt neredeyse birazcık fazla gelişmeyi planlıyorum.
Attım eşyalarını. Al attım eşyalarını.
Aleymen envanterim.
Bak burada.
Aa, burada mı, tamam. Oğlum nasıl kaydım salak gibi ya.
Attım attım yanlışlıkla.
<laughs>
Demir golemi kesemedin mi?
Yok ondan değil. Yamuk e, yamuk da koymadım aslında. Geri geri geliyordum vurmasın diye. Bir tane blok üstüne çıkıp vurabiliyordu çünkü.
Ha.
Demir golem nereye gitti? Buradaymış.
Sen onu kes.
Ya oha, dokunur dokunmaz nasıl dönüyor arkasına ya?
Ben başka yerlere
Aramızda ta ne kadar mesafe var. Aşağı
<laughs>
Ben bu arada e, arkadaşlar ben bu arada madenci olarak çalışacağım bir sürelik.
çekeceğim biraz.
Yani çünkü arkadaşlarımın maden ihtiyaçlarını falan ben karşılayacağım. Ondan sonra artık kim ne madeni bulabilirse. Haberiniz olsun. Ben bu arada demir golemi kasıyor, keseceğim ikinci.
Evet. İyi.
Aa, olmuyor.
Demirimiz kaç tane olmuş oluyor bu arada?
Bakacağım şimdi, daha düşmedi.
Bilmiyorum.
Tam çok değişik bir şeye rastladım.
Bu arada arkadaşlar yorumlara istediğiniz video fikirlerini yazabilirsiniz.
Evet.
Bu arada e, şunu da söylemeyi unutmayalım ki yorumlara bir saat içinde e, yorum yazanlara
Oo ben do- aa, domuz aram, domuz hayır.
لي والعود دندن دن لي والطبل طب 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 لي طب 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 لي والسقف سق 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 لي.
<laughs>
Ha.
Başkan beni yanlış yönlere...
Domuzu hayır.
Allah Allah, terbiyesiz başkan. Beni yanlış yönlere sürüklüyordun az daha.
Birazcık çubuk yapalım.
Ne yapmışım?
Birazcık çubuk yapalım şöyle. <clears throat>
O elma var gayet iyi.
Beyler ben on dokuz tane topladım.
İyi.
İyi yapmışsın.
Saman balya. Siz kaç tane aldınız?
Saman balyası ben
Ben de vallahi altmış dörtlük var.
ben beş tane toplayabildim saman balyası.
Oh, bunu da geberdik. Beyler ben inekleri falan kesiyorum.
Tamam.
Tamam. Bu arada arkadaşlar Ali'nin neden başkanım dediğini sorgulamayın. Özel bir bağ.
Söyleyeyim mi sınıf başkanı olduğunu?
<laughs> Söylersen söyle. Ama kaçıncı sınıf olduğunu söyleme.
Başkan değil aslında. Hayır, başkan değil aslında. Yardımcı ama biz başkan diyoruz.
Evet tamam köy.
Kaçıncı sınıf olduğunu söyleme.
Beyler ben mağaraya geldim. E, mağara bulamadım, o yüzden köye geri döndüm. Yakınlarda dolaşmak için buradan kazacağım taşları.
Tamam.
Ben azıcık tane topluyorum.
Aa, shader mükemmel ya. Şimdi elime meşaleyi alacağım. Hiç salak gibi yerlere meşale koymakla uğraşmayacağım.
İyi.
Evet.
Ben birazcık da taş toplayayım şöyle birazcık fazladan.
Ne yapacağıma karar veremedim.
Oh.
Gittim salak gibi baltayı aldım elime.
Bu arada akşam oldu.
Akşam mı oldu?
Ya bir şey olmaz. İki, iki gecelikten bir şey olmaz. Yatın dediğimiz zaman yatalım.
Aynen başkanım, haklısınız.
Herkeste yatak varsa yatalım şu anda. Bende de yatak var.
Vallahi ben kö köyden hiç yatak almadım.
Ne var şu an?
Köyden yatak alın da yatın.
Bir tane al.
Tamam başkan, ben şey topluyorum. Hmm, taş topluyorum. Evet. Tamam başkanım.
Sabah oldu dostlar bu arada cidden e, kullandığımız shader harika gösteriyor. Elimizde yani meşale tutunca direkt etrafı aydınlatıyor. Yani bu şey e, shader'ı ileride isterseniz size verebiliriz.
Tamam başkanım.
Haberiniz olsun.
Shader nasıl indirilir videosu anlatmıyoruz.
<laughs>
Bakalım.
Hemen de istiyor ya. Bir dakika.
Evet arkadaşlar. Ee, Ali Eymen, bu arada sen kaç tane demir topladın?
Ben mi?
Aha.
on dört tane.
Ha, bu arada arkadaşlar video dışında biraz ara verdik. Yemek falan yedik geldik. O yüzden videoyu duraklatmak zorunda kaldık.
Evet. Ben birazcık madene takıldığım için bayağı bir demir topladım. kırk bir tane falan var. Ben şimdi bizim yukarıdaki köydeyim. Dağın üstündeki. Ve bir stekten fazla da e, odun topladım. Yani şu anda ev yapabilecek durumdayız.
Tamam başkan, ben de şu demir golemi kesiyorum.
Videonun, videoya başladığınız yere gelin beyler. Tamam.
Evet MineGags ailesi, tekrardan videomuza geri döndük.
Hop.
Ufak bir ara vermiştik az önce.
Hayır.
Böyle yemek falan yedik ama ben tabii yemedim.
Ama Heh, tamam gel. Ha, siz devam edin, ne oldu?
Beyler ben bu arada e, bayağı bir e, demir topladım, kırk bir tane falan. Bir de artı olarak bir stekten fazla odunumuz var. O yüzden e, ilk videonun videoya başladığımız yere gelin.
Kanka bende de biraz odun var. Veririm sana.
Başkan ben hiçbir şey yapamadım vallahi ya şeyden dolayı. Aa bir dakika lan, ben eşyaları bıraktım.
Gel.
Ara verdiğim için hiçbir şey yapamadım ben.
Canım gel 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 gel. Arkandayım, sana şu odunları vereyim. Al.
Hayır hayır dur daha dur, şurayı sandık yapacağız.
Tamam sen yap.
Ee,
Ee, şunlardan alalım.
Ben şunları oduna çevireyim o zaman.
Madenler de ben de gireyim biraz. Ben de bir şeyler toplayayım diyeceğim de siz
Kanka bir şey kalmadı.
e, Aleyna madeni gösterir misin Aleyna?
Bir şey kalmadı. Madende bir şey kalmadı ki kanka.
İyi o zaman tamam, başka madende yok.
Yok oğlum daha derinliklerine iner o, hadi hadi.
Tamam, madenin koordinatlarını alın sonra gideriz.
Tamam.
Tamam. Neyse sen gel şimdi başlangıç yerine, yani bizim ilk şey yaptığımız yere. Bu arada yatmayı unutmayın, sabah yapalım şeyi.
Ben yatağımı da koydum.
Adını sen.
Tamam ben uyuyorum.
Bir dakika, tam şu çizgiden getireyim. Şurası da benim yerim olsun.
Tamam Alihan uyu hemen. Lan. Eh. Hop şuraya geleyim.
Ulan ne güzel seed seçmişiz ha başkan. Baksana ne güzel manzarası.
Gel Koray. Koray gel. Atıyorum sen.
Aa, mis gibi manzarası var. Bana bir de odunları falan taşları atın.
Attım Koray'a. Attım. Bir buçuk stack var ha, haberin olsun.
Tamam.
Hop şu meşale kalsın. Şunu at. Şunları koy. Şunu da koy.
Ee, ben şuraya şimdi küçük bir ev yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı yapayım.
Allah. Şunu da şuraya koy. Başka bir şey meşale toprağa koy. Başkan demir kaç tane demiriniz var?
Vallahi benim on dört tane.
Benim vallahi kırk bir tane var.
Senin Eleymen
Benim e, on dört tane var.
Ele.
on yedi. Tamam bir dakika elli sekiz on
Tabii, beyler şuradan bir çıkın da ben işimi halledeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
yetmiş iki tane demire ihtiyacımız var. Yani o da altmış dört tane bize sekiz tane lazım.
dört, beş, altı.
Hmm.
Alihan gel biz seninle şey yapalım. Keşfe çıkalım.
Madene aynen hayır hayır keşfe falan değil. Yeni bir tane maden bulalım.
Maden keşfi.
Oradan aşağı inelim demir toplayalım.
İşte maden keşfi. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok.
Yok yok kömür var
Ne?
Siz de çıkıncaya kadar benim de ev, ben de
ben topluyorum. Kömür buldum.
Creeper var. Creeper var.
ev yapmış olurum.
Dikkat et. Dikkat et Creeper var.
Tamam. Tamam.
Öldürdüm de öldüremedim. Canım çok fazla gitti.
Kim patladı?
Creeper.
Sence kim patlayabilir?
<clears throat>
Hmm. Çık şuradan yukarı. Çık çık çık. Ali Eymen ben yemek alıp geliyorum oğlum. Açlık barım çok indi yine.
Ben sana vereyim abi.
Ben de, ben de şuradan kürek yapayım.
Lan oğlum burası benim.
Kim aldı benim etlerimi? Hangi... Aa lan bir de...
Oğlum burası benim yerim ya lan.
Burası benim yerim gerizekalı.
Mal burası benim değil miydi lan?
En kenardaki benim.
He doğru.
Evet, şöyle argo konuşmasınız diyorum videolarda.
Tamam başkanım.
He tamam başkanım. <laughs> Aynen.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar biz gerçekte de böyle çok yakın arkadaşlarız.
Al.
Yani Discord'da falan konuştuğumuz gibi değil dostlar. An, sınıf arkadaşımın hepsi de.
O şu zümrütleri çalalım.
Kaç yıllık?
Allah Allah. Ali Eymen zümrütlerini aldım haberin yok.
Lan ver şunları.
Oğlum ben de o...
Ben zümrüt benim, benim.
Ee, şey ne diyecektim lan yine konuşmayı unuttum bak heyecandan. Bende tahta yok ki ne yerleştireceğim yeri.
Ben de biraz taş var o kadar.
Yok, yok.
Tamam Ali Eymen gel gel daha çok toplayalım. Hiçbir şey yok bizde bir bok yapmıyoruz.
Siz demir veya odun toplayın oğlum. Siz iş görevlimi dağılımına geçsenize. Ben burada iki dakika ev yapacağım.
Aynen aynen. Ha, cam, cam falan yaparız topla.
Buraya dört, şuraya iki, dört bitti, dört, dört,
Zaten baştan ağaç atıyor.
Başkan ben şimdi...
sekiz, on iki tane.
Tamam başkanım ben şimdi ağaç topla ağaç toplamaya gidiyorum.
Heh.
Odun toplamaya gidiyorum.
Tamam, seni gördüm. Şöyle yemek yiyelim.
Ya çok uzak.
Burada bunlarımız var haberiniz olsun.
Ulaşamıyorum gelmeyi oradan.
Allah.
T P'li gel.
Şunu şöyle gerisini şuna da böyle koyayım da. Arkadaşlar işte evi ben bitirdim, sizi bekliyorum Alihan. Yani hızlıca gelin.
Ben biraz geliyorum şimdi.
Başkan ben hile gibi olacak ama şuradan aşağı atlayıp kendimi öldürsem. Çünkü açlığım üç vara düştü. Yiyecek yemek de yok.
Yok yok olmaz, merak etme, merak etme gel.
Tamam başkan. T P D yok.
T P
Başkan yapa yapa bu evi mi yaptın?
Bakayım ben görmediğim.
Ne kadar uğraştınız bu evi yapmak için?
Ben uğraşmadım ki.
Ben uğraştım.
Koray uğraştı.
Başkan gözlerimin içine bakarak konuş.
Terbiyesizliğin sanatını sergiledi.
Ne kadar uğraştın?
Bayağı bir uğraştım işte be çocuk. Sus.
Ya buraya nasıl sığacağız ya? Allah belanı versin.
Aleyna öyle.
Lan ne oluyor? Oyun ne oldu?
Başkan Allah belanı vermesin bu evine başkan.
Heh, oğlum bu ev ne lan böyle?
Aleyna gel artık. Ne kimi çağırsaydık?
Lan Zümrüt'ü kim aldı?
Göktuğ'u da diyorum modsuz ya.
Koray Zümrüt'ümü ver.
Oğlum Zeki moderatör moderatör. Bizim ilerideki abonelerde şeyimiz moderatör.
Koray Zümrüt'ü ver.
Ha doğru, Göktuğ moderatör olmuştu.
Sen de ay gel.
Lan Zümrüt'ü ver. Koray Zümrüt'ü ver.
Arkadaşlar yemeği olan var mı?
Tamam, gel.
Yok.
Ben de
Ekmek hariç.
gel el, elma var.
Koray Zümrüt'ü ver bana. Zümrüt'ümü niye çaldın?
Gel artık da vereyim salak.
Oğlum ekmek har- buradayım.
Verdim ya yedi tane elma.
Ha görmedim.
Gelin vid- e, evin önünde videoyu bitirelim. Daha sonra kırarsın. Daha sonra kırarsın.
Evet tamam. Tamam tamam.
Gel. Evin önünde önünde diyorum. Sen evin arkasında bitiriyorsun.
Ya F beş yanlış.
<laughs>
Ya F beşte hep karışıyorum.
Ya Alihan'ın arkasında dur.
F beşte hiç yapamıyorum başkanım.
Dur şunu.
Dur. Lan F beşle evin içine girdim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Evimizi yaptık. Ee, S M P sunucusumuza like atmayı unutmayın. S M P sunucusunun ikinci bölümünde görüşürüz. Bay bay.